Lütfen. Buldunuz mu? Lütfen oturun. Bulduk.
Buldunuz mu?
Daha doğrusu oğlunuza oğlum diyen, onu alan, evlat edinen anneyle konuştum. Esra Hanım. Onun için de çok zor. O benim oğlum diye haykırdı telefonda. Ondan beni kimse ayıramaz diye haykırdı. otuz yıldır o benim oğlum, ben onun annesiyim diye haykırdı. Bir şekilde ikna oldu. Yolda ve buraya kimi alıp gelecek biliyor musunuz? Oğlunuz.
Masumu getirecek.
O masum bebeğinizin adı şu an Savaş.
Lütfen masum olsun demişti. Allah razı olsun yine de. Büyüttü baktı. Allah razı olsun. Ne diyeceğim bilemiyorum şu an.
Bekleyeceğiz.
Otuz yıl bekledik.
Birazcık bekleyeceğiz. otuz yıl beklemişsiniz şimdi. Birazcık yoldan gelmelerini bekleyeceğiz. Bakalım durumu oğluna nasıl anlatacak Esra Hanım. Yani oğlunuz için de hiç kolay bir şey değil. Ne tepki verecek bilmiyoruz. Ne hissedecek bilmiyoruz.
Gerekirse ayaklarına kapanacağım. Sütümü veremedim ama geri kalan ömrüm senin diyeceğim.
Siz isteyerek ve bilerek bırakmadınız ki onu Şebnem Hanım.
Her şeyi anlatacağım.
Çocuğunuzdan koparıldınız.
Her şeyi anlatacağım.
Alan aile de ne şartlarda aldılar bilmiyoruz ki.
Evet.
Onlara nedendi?
Evet.
Hiç bilmiyoruz. Tek bildiğimiz bizim araştırmalarımıza göre otuz yıldır evladınıza çok iyi baktıkları.
Allah razı olsun. Minnettarım onlara.
Hiç konuşamadınız değil mi o gün? Sadece bebeği aldılar.
Evet.
Peki sonra annenizle konuştuğunuzda anneniz o güne dair ufacık da olsa hiçbir şey söylemedi mi?
Hiçbir şey söylemedi. Sadece o bebeğe vermesi gerektiklerini söyledi. Utanç duyduklarını söyledi.
Eskiden annem çok ürkek birisiydi. Babam evde gözlerini pörtletti mi inanılmaz derecede korkardı. Sesi soluğu kesilirdi. Ya yıllarca duyguları bastırılmış, kimseye bir şey anlatamamış, acısını hep içinde yaşamış. Yani ama sona, son bir ayda ona çok büyük bir cesaret geldi. İnanılmaz değişti. Daha güçlü hissetmeye başladı.
Bebeğin babası da tehlikeli bir insan olduğu için.
Ben size bir şey söyleyeceğim. O kadar çok suç kaydı var ki. Cezaevine girmiş, çıkmış, yeniden başka bir suç işlemiş, yine girmiş. O kişinin annesi vefat etmiş. Biz tabii araştırırken ekip arkadaşlarımız çok ciddi bir araştırma içine girdiler. O yüzden tüm detaylı bilgilere ulaştık. Şunu demek istiyorum. Anne babanızın siz bu istismara uğradıktan sonra sizden utanç duymalarını anlayamıyorum. Fakat o kişiden yani zarar geleceği için sizi kurtarma içgüdüsüyle hareket etmelerini bir anne olarak anlıyorum. Ama mesela yine aynı noktada sizi bebeğinizden koparmış olmalarını anlayamıyorum. Başka bir yol bulunabilirdi. Başka bir çözüm bulunabilirdi. Yani ne oldu ki? O bebeği verdiler. Bakın üstüne otuz yıl geçti. Kokusunu bile bilmiyorum dediniz.
Evet.
Bebeğimin kokusunu bilmiyorum dediniz ama o bilmediğiniz kokunun peşindesiniz işte otuz yıl sonra.
Hiç almadım. Evet. Ben hariç herkesi düşündüler. Masum belki güzel bakıldı. Ama biliyorum ki bir yanı eksiktir. Belki hissediyordur. İnşallah yakınımdadır.
Hissediyor mudur? Hissediyor mudur?
Evet.
Ama siz nasıl onun kokusunu bile hatırlamıyorsanız, hiç dokunamamışsınız bile.
Yakınımda olsa emin olun alırım onun kokusunu, o da alır diye düşünüyorum. İnşallah. İnşallah affeder.
Bilmediğiniz kokuyu alır mısınız?
Alır.
O sizin masum bebeğiniz var ya. Yani Savaş Bey ve Esra Hanım gelmişler.
Evet. Gelmişler. Buraya gelmiş.
Gelmişler. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi sakin olalım. Ben de sakin olayım. Ben de bittim çünkü.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Siz de sakin olun. Buraya kadar getirdik bu işi.
Çok şükür.
Bu bir çözüme kavuşacak.
İnşallah sayenizde.
Siz o çocuğu göreceksiniz.
İnşallah.
Öyle ümit ediyorum.
İnşallah.
Şimdi ben oğlunuzu ve onu büyüten annesi Esra Hanım'ın yanına gideyim. Sizi de ekip arkadaşlarım yardımcı olsunlar. Bir şansım olsa masamıza alalım.
Çok teşekkür ediyorum bütün ekibinize, size.
Beni orada bekler misiniz?
Tamam. Beş dakikacık beklerim.
Tamam. Belki birazcık daha uzun olabilir.
Otuz yıldan uzun olamaz İnşallah bekliyorum.
Beni orada bekleyin olur mu? Sizi bir şansım olsa masasına alalım. Geleceğim yanınıza. Sözlerim tükendi diyeceğim. Demek istemiyorum. Çünkü şu an ağzımdan çıkacak o sözcüklere çok ihtiyacım var. Sakin kalmaya, sakin olmaya ihtiyacım var. Bu durumu düzeltmemiz lazım. Kokusunu bile bilmediği evladıyla bir şekilde bu annenin yan yana gelmesi lazım. Diğer tarafta da otuz senedir besleyip büyüten o annenin de çok acı çekmemesi lazım. Çok bıçak sırtı. Dua edin bize. Ben şimdi Esra Hanım ve Savaş Bey'in yanına gidiyorum.